Nedir bu organ bağışı? Ne bağışlıyoruz? Bacağını mı bağışlıyorsun? Baş parmağını mı? Kulağını mı? Nedir bağışladığımız organlarımız? Organ bağışı nedir? Bence önce Aydın Hoca. Nefrologsun ama bu işi biraz daha biraz daha yiyebilirsiniz. Geri kalanı da hocaya soracaksın. Karaciğeri, böbreği ama genel olarak organ bağışı nedir?
Organ bağışı şimdi e, genel tanımlama yapmak gerekirse solid organ diyoruz. Yani yapısal olarak böyle içi dolu olan organların yetersizliğinde dünyada en çok kullanılan tedavi yöntemlerinden bir tanesi ve en kalitelisi. Çok yapıldığı için en çok bilinen organların transplantasyonu ya da nakli, böbrek nakli ve karaciğer nakli olarak biliniyor.
Böbrek, karaciğer,
Birinci olarak.
Ama bunun yanında ülkemizde de çok başarıyla yapılan örneğin kalp nakli, pankreas nakli, işte ince bağırsak nakli, gözümüzün dış tabakası kornea nakli e, yapılabiliyor.
kalp.
Gerçekten bir de bu organların kombine, birkaçı birlikte nakil yapılabiliyor. Yani böbrek, karaciğer, tabii böbrek, karaciğer nakli gibi ya da iç organların, bağırsakların tamamen işte karaciğerle beraber kombine nakli gibi değişik nakiller yapılabiliyor.
Hocam hatta yüz nakli bile oldu değil mi?
Hepsinde de gerçekten çok başarıyla e, yapılabiliyor nakiller. İşte bir takım ilaçlar kullanmamız gerekiyor. Cerrahi tekniklerin buna el vermesi gerekiyor. Bu şekilde başarıyla uygulanan bir organ nakli e, pratiği var günümüzde.